Melek Yün'e hoş geldiniz. Bakın kışlık bir yelek yapıyorum. Her zaman yaptığım yeleklerden burası 65 ilmek, arkası 75 ilmek. 6 numarayla örüyorum. Kendi karıştırdığımız, bakın şöyle parça yünlerden yapıyoruz efendim. Bunları Melek Hanım karıştırıyor. Çok güzel. Angorası var içinde, floşu var. Bu yeşil hele tamamen doğal. Bakın örgüsü de böyle çıkıyor efendim. 7 numarayla sadece haroşa öreceksiniz. 6 veya 7. Benim elim 6 kaldırıyor. Meleğin 7 kaldırıyor. Melek daha sıkı örüyor. O yüzden elinize göre, ama kışlık iplerimiz geldi ve renklerimiz bakın şöyle görebiliyor musunuz? Ne kadar güzel. Melek Yün'e bekliyoruz efendim. Bizi takip edin. Bakın şöyle duruyor. Ve ben bunu haroşa örüyorum hanımlar. Bakın başı almadan örüyorum. O yüzden bakın şöyle dümdüz çıkıyor. Ve şöyle üstten üstten. Bakın. Evet hanımlar. Melek Yün'e bu kış bekliyorum. Çok güzel renklerim, çok güzel çeşitlerim geldi. Şimdilik yazlık satıyoruz ama kışa hazırlık başladı. Çok güzel modeller yapacağım. Hırka yapıyorum, bitiriyorum. Onu da size kapşonlu göstereceğim. Bir tane bitirdim. Bu ikinciyi bitiriyorum efendim. Melek Yün'e çıkın çıkın gelin efendim. İyi günler.